iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında P S beş için piyasaya çıkan Stellar Blade kısa bir süre evvel de bilgisayar oyuncularıyla buluştu. Aslına bakarsak bu geç kalmış bir inceleme ama bir yandan da yapılması gereken bir inceleme.
Taki? Eve, are you alright?
Güney Koreli bir oyun stüdyosu olan Shift Up tarafından geliştirilmiş olan Stellar Blade, ilk duyurulduğu günden beri baş karakterimiz olan Eve'in seksiliği üzerinden dikkat çekiyordu. Shift Up da bunun bu şekilde olmasını sağlıyordu elbette. Oyun için adeta ekran başında oturup üç D bir karaktere şehvet duyacak ergen kitle ya da bir şeyleri yaşayamamış bir kitle hedef alınıyordu. Yani elbette bu reklam bakımından son derece mantıklıdır. Sonuçta bu seks satar şeklinde ve tüm dünyada geçerli olan bir pazarlama yöntemidir. Oyunlarda güzel kadın ya da erkek karakterler görmek, hatta sadece oyunlarda da değil, tüm eğlence sektöründe böyle karakterler görmek elbette önemlidir. Ben de bir sanatçı olarak her zaman güzel ve estetik görünen şeylerden yanayımdır. Sonuçta çirkin insanlar görmek istesem dünya zaten bunlarla dolu. Oyunlara vesaire ihtiyacım yok. Ben her zaman oynadığım oyunlarda eğer seçeneğim varsa kadın karakteri tercih ederim. Onu olabilecek en güzel şekilde yaratır, kişiselleştirir ve oyunumu bu şekilde oynarım. Lakin hayatım boyunca da nude mod gibi modlar kullanarak tek bir oyun bile oynamadım. Bu zihniyeti asla anlayabilmem mümkün değil benim. Hani bunların saçmalığını bir kenara bırakırsam en basitinden oyunun atmosferini neden bozayım? Neyse, konumuz bunlar değil elbette. Konumuz benim Stellar Blade'i çıkışından uzun bir süre sonra oynamış olmam. Bunun sebebi ise işte az evvel anlattığım şeylerdi aslında. Hatta oyunu oynamamakla kalmayıp bu stüdyonun amacı belli diyerek oyunun tek bir oynanış videosunu bile izlememiştim. Daha sonrasında P S beş Pro'nun çıkışıyla benim de o dönem oyunsuz kalmamla birlikte neymiş şu oyun bir bakayım dedim. Ve kendisiyle gecikmeli olarak tanıştım. Tanışmamın ardındansa oyunu otuz sekiz saat gibi bir sürede her şeyini yüzde yüz yaparak tamamladım. Hatta sizlere bu inceleme videosunu hazırlarken de uzun bir süredir yapmak istediğim şekilde oyunu New Game Plus modunda bir defa daha bitirmeye başladım. Oyunu ilk oynadığımda o kadar zaman boyunca oyuna ne kadar büyük bir haksızlık yaptığımı da fark etmiştim. Lakin hata bende değildi. Ben asla o yayınlanan tanıtımlardan bu oyunun aslında neler vaat edebileceğini tahmin edemezdim. Dedim ya, bu oyun belli bir kesimi cinsellik üzerinden söğüşlemek için geliştirilmişti benim gözümde. Üstelik tüm reklamlarda bunu onaylıyordu.
Fakat oyunu bitirdikten sonra da Shift Up'a bir mail gönderdim. Kendilerini bu kadar muhteşem bir oyunu geliştirdikleri için tebrik etmiş ama yaptıkları reklamlarla bu oyunu ne kadar yanlış tanıttıklarını da söylemiştim. iki bin on yedi yılında çıkmış bir oyun, Nier Automata. Platinum Games'in benim için bu zamana kadar geliştirmiş olduğu en iyi oyundur. Hatta Nier Automata benim en iyi on oyun listemde her zaman yerini korur. Özellikle son yıllarda two B karakterini Gravity Rush iki, Rainbow Six Siege, Granblue Fantasy versus. Rising, Naraka, Stellar Blade gibi pek çok oyunda gerek kendisi olarak gerekse kostümü itibariyle gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Görmeye devam ediyoruz diyorum çünkü two B yakında The First Descendant oyununa da dahil olmaya hazırlanıyor. Öte yandan ben Platinum Games'in ellerinden çıkacak olan Nier Automata ikiyi bekliyorum. Bu durumsa halen daha sadece bir söylentiden ibaret ve maalesef ortada kesin bir şey yok. two B elbette güzel ve etkileyici bir karakterdi. Ama Nier Automata'nın başarısı sadece two B'den kaynaklanmıyordu tabii ki. Oyunun oynanışı, hikayesi, dünyası, atmosferi, sanat dili, seslendirmeleri ve müzikleri. Her şeyi on numaraydı. Bunları anlatıyorum çünkü Stellar Blade aslında Nier Automata'nın geliştirilmiş ruhani bir devam oyunu. Oyun hack and slash, aksiyon ve belki biraz da Souls-like diyebileceğimiz türden bir oyun. Souls-like deyince tabi gözünüz korkmasın. Oyun boss dövüşlerinde ciddi anlamda zorlayıcı olabilse de insanı kanser etmiyor. Dedim ya, bu daha çok hack and slash tarzda bir oyun. Üstelik oyunda zorluk seçenekleri de mevcut. Yani ben hikayeyi, oynanışı, evreni görmek istiyorum derseniz oyunu hikaye modu zorluğunda çok daha rahat bir şekilde de oynayabilirsiniz. Bu arada bu inceleme videosu boyunca göreceğiniz her şey New Game Plus oynanışa aittir. Ve sizler oyuna yeni başladığınız zaman benden daha farklı bir tecrübe yaşayacaksınız. Daha zor bir oyun deneyimi, daha zayıf karakter, daha az özellik. Bunların gelişmesi ise elbette hikayede ilerlemenize bağlı. Teknolojik gelişmeler, insanların artık daha yapay bir hale gelmesi ve bu sayede de yaşamlarının sorunsuzlaştırılmasıyla birlikte insanlık gelişmiş bir durumda. Daha sonrasında ise bir şeyler ters gidiyor ve Naytiba isimli yaratıklar ortaya çıkıyor. İnsanlar ve bu yaratıklar arasında uzun savaşlar yaşanıyor ve sonucunda insanlar büyük bir bozguna uğruyorlar. Dünyayı terk edebilecek kadar şanslı küçük bir insan grubu dış uzaydaki koloniye kaçmayı başarıyor. Dünyada kalanlarsa sığınaklaştırılmış şehirlere ve bölgelere sığınıyorlar. Ama elbette bu insanların sayısı çok daha az bir seviyede.
Koloni askerlerinden bir tanesi olan Eve ise daha öncesinde de defalarca olduğu gibi diğer askerlerle birlikte dünyaya gönderiliyor. Görevleri de tüm Naytiba'ları ortadan kaldırıp hem dünyada kalan insanları kurtarmak hem de dünyayı tekrardan yaşanabilir bir hale getirmek. Tabi görev her ne kadar basit dursa da hikaye ilerleyip Eve geçmişin izlerine tanık oldukça işler çok daha karmaşık bir hale geliyor. Herhalde Stellar Blade'in hikayesinin giriş kısmını bu şekilde özetleyebilirim. Hikaye bu şekilde anlatılınca her ne kadar sıradan ve dünyayı kurtarma temasına sahip gibi görünüyor olsa da emin olabilirsiniz ki ilerledikçe çok daha ilginç yerlere varıyor. Ayrıca yine bu hikayenin anlatımı da bir o kadar başarılı. Yani özellikle daha öncesinde birkaç mobil oyun dışında oyuna sahip olmayan oldukça küçük bir stüdyodan hiç beklenmeyecek seviyede bir oyun Stellar Blade. Tabi bu sadece hikaye olarak değil, oyun her yönüyle beni çok şaşırtmış bir oyun. Az evvel de söylediğim gibi oyun Nier Automata'nın geliştirilmiş bir devam oyunu gibi. Hatta belki de Platinum Games bile bu kadar başarılı bir devam oyunu yapamayabilirdi. Oyunun genel yapısı aksiyona dayalı. Düşmanları pek çok saldırı, combo, yetenekle birlikte yok ederken bir yandan da oyunun dünyasının keşif kısmı insanı inanılmaz etkiliyor. Daha önce başka videolarda Souls-like oyunlarda keşif hissinin ve bu oyunların oyuncuyu ödüllendirmesi gerektiğinden bahsetmiştim. İşte Shift Up bu işi çok iyi bir şekilde başarmış bir stüdyo. Oyunda oldukça büyük, detaylı ve çeşitlilik gösteren haritalar bulunuyor. Ve bu haritaların hepsi dolu dolu hazırlanmış. Yani dolu dolu dediğim sadece yan görevler veya toplanabilir birkaç şey değil. Bunlar elbette oyunda mevcut ama bunların dışında pek çok kozmetik, geliştirme parçası, ilgi çekici bölge, gizli bölge, ufak bulmacalar vesaire de söz konusu. Ayrıca tırmanma vesaire gibi platform mekanikleri de söz konusu olduğu için bulunduğunuz her bölgeyi didik didik etmek istiyorsunuz. Sonuçta insan arkasında hiçbir şey bırakmak istemiyor. Daha önce geçtiğiniz bölgelere tekrardan dönebiliyorsunuz ve hatta yan görevleri de yapmak isterseniz dönmeniz de gerekiyor. Geri döndüğünüzde ise açamadığınız kapıları, sandıkları açabilmeniz için gereken bilgilere sahip olabiliyorsunuz. Yani oyunda ciddi bir backtracking sistemi de mevcut. Tabi bu her oyuncunun çok hoşuna gitmeyebilir. Ama açıkçası ben oyunun oynama süresini uzattığından ve insanı tatmin ettiğinden dolayı bu sistemi Resident Evil oyunlarında olduğu gibi her oyunda çok seviyorum. Üstelik bu sayede oyunu çok daha detaylı bir şekilde inceleyebilmiş oluyoruz. Bir haritayı geçince orayla işimiz bitmiş olmuyor.
Bunu sevmiyorsanız da sorun değil. Eğer ben direkt hikayeyi oynayıp bitireceğim derseniz oyun size bu konuda izin veriyor elbette. Lakin toplanabilir şeyler, özellikle kozmetikler benim için gerçekten önemli bu oyunlarda. Hele ki Stellar Blade'in bir moda şovu olduğunu düşünürsek bana hak vereceğinizi tahmin ediyorum. Yani şu oyunu ilk oynadığım zaman etrafta deli gibi koşarak kırk dokuz tane içecek kutusu toplamış ve bunu yaparken de garip bir şekilde eğlenmiş bir insanım ben. Sonunda ise buradaki kostümü de elde edince rahatlamıştım. Tabi oyunun moda şovu kısmı sadece kostümlerle de bitmiyor. Eve'in görünümünü değiştirebileceğiniz saç modelleri, küpeler ve gözlükler de söz konusu durumda. Hatta hikaye boyunca yanımızda bize eşlik eden drone'umuz ve ekip arkadaşlarımızın da görünümlerini değiştirebiliyoruz. Oyunu tüm kostümleri açarak tamamlasanız da her şey burada sona ermiyor. Sonrasında New Game Plus'la birlikte oyuna yeniden başladığınızda tüm bu açtığınız kostümlerin alternatif renklerini de elde etmeye başlıyorsunuz. Üstüne bir de oyunun bilgisayara çıkışıyla birlikte oyuna yeni kostümler de eklendi. Neyse, Eve'in kostümlerini bir kenara bırakalım. Gelelim oyunun dövüş ve oynanış mekaniklerine. Oyunda az evvel bahsettiğim gibi platform mekanikleri de söz konusu. Bu gerçekten ufak ama güzel bir eklenti olmuş. Gerek keşifler sırasında gerekse genel oynanış sırasında bu mekaniğin kullanımı gayet güzel çalışıyor. Tabii Eve'in tüm hareket kabiliyeti bunlarla sınırlı değil. Çift zıplama, havada ileri atılma ya da oyunda binek sistemi olmadığı için aynı Nier Automata gibi depar atma mekanikleri de bulunuyor. Bunlar elbette siz oyunda ilerledikçe edindiğiniz kabiliyetler. Hazır kabiliyetler demişken oyunun yetenek ağacına da değineyim. Oyunda çok ama çok fazla yetenek, saldırı ve combo seçeneği oyunculara sunuluyor. Hatta bu sadece Eve ile de sınırlı kalmıyor ve yanımızdaki drone'un da çeşitli yetenekleri mevcut. Bunların çeşitliliği bir hayli fazla ve oynanışa direkt olarak etki ediyorlar. Yani sadece olsun diye konulmuş basit, pasif özellikler değil bunlar. Her birinin düşmanlar üzerindeki etkisi, animasyonu, oyuncuya sunduğu çeşitlilik bir hayli fazla ve güzel. Yanımızdaki drone'uysa aynı bir silah gibi kullanabiliyoruz. Ki yine hikayede ilerledikçe bu silahla kullanabileceğimiz mühimmat seçeneklerimiz de artıyor. Normal mermiler, akıllı mermiler, patlayıcı mermiler vesaire gibi seçeneklerimiz bulunuyor. Bunların dışında elbette oyunda karşılık verme ya da kaçınma gibi mekanikler de söz konusu. Zamanlaması ayarlanmış şekilde karşılık vermek ya da kaçınma hareketini kullanmak gibi eylemlerse oyuncuyu dövüşlerde fazlasıyla ödüllendiriyor. Bazı düşman saldırılarında bu hareketlerin zamanlamalı kullanımında yapmış olduğunuz geliştirmeler sonucuna bağlı olarak özel yetenekler kullanmanıza olanak tanınıyor.
Yine düşmanlara gizli saldırılar yapabiliyor ve hatta eğer pasif geliştirmeyi aktif ederseniz bir düşmana gizli saldırı yaptıktan sonra bir diğerine de sıçrama saldırısı sergileyebiliyorsunuz. Az evvel Eve'in kozmetik anlamda çok geniş bir geliştirme sistemine sahip olduğunu zaten anlattım. Bunun bir benzeri de yine Eve'in gerek iskelet gerekse teçhizat geliştirmeleri kısmında da söz konusu durumda. Gerek boss dövüşlerinden, gerek kasalardan, gerekse tüccarlardan aldığınız bu geliştirmeleri de güçlendirip daha kullanışlı bir hale getirebiliyorsunuz. Düşman çeşitliliği ve boss dövüşleri ise oyuncuyu fazlasıyla tatmin edecek bir durumda. Özellikle hikaye, yan görev ya da etkinliklerde karşımıza çıkan bosslar oldukça güzel tasarımlara sahip. Bu dövüşlerin her biri ise oyuncuya yeni bir dövüş hissini sunmayı başarıyor. Yani birbirinin tekrarı boss mekanikleri ya da dövüşleri söz konusu değil. Lakin aynı şeyi yan görevler için söylemek biraz zor. Oyundaki yan hikayeler, yani karakter hikayeleri her ne kadar yeterli seviyede olsa da yan görevler aynı seviyede değil maalesef. Bu görevler daha çok şunlardan öldür, bunların fotoğrafını çek, bunları topla gibi basit içerikler. Yani oyundan öyle derin ve detaylı yan görevler beklemeyin. Tüm oyun boyunca çeşitli bulmacalar da karşımıza çıkıyor. Bunlar kimi zaman kilitleri açmak için oynadığımız mini oyunlar, kimi zamansa oyun dünyasında bir yerlere ulaşmak için çözmemiz gereken türden bulmacalar. Elbette burada öyle inanılmaz detaylı ve kafa yoracak şeyler söz konusu değil. Ama özellikle bazı kutuların kilidini açmak için oynadığımız yönlere bağlı mini oyun gerçekten çok eğlenceli. Sonuçta bu tür ufak detaylar bir araya geldikçe oyunun genelini de ciddi anlamda etkiliyor ve oyuncunun yaşadığı tecrübeyi daha eğlenceli, güzel bir hale getiriyor.
Excellent.
Benim açıkçası bu oyunda rahatsız olduğum iki konu bulunuyor. Bunlardan ilki Eve'in su altı kontrolü çok yumuşak değil ve oyuncuyu biraz zorluyor. Evet, oyunda bazı bölgelere ulaşmak ya da keşif yapmak için suya da girmemiz gerekiyor bu arada. Hatta oyunda güzel ve eğlenceli bir de balık tutma sistemi mevcut. Ki bu sistemin sonunda da yine çeşitli kozmetikler oyuncuyu bekliyor. Hikayede ilerlerken bir noktada balık tutarken kazandığınız puanları kullanarak kozmetik, geliştirme vesaire alabileceğiniz bir tüccarla da karşılaşıyorsunuz. Hatta bu balık tutma sisteminin bir yan görevi de mevcut.
İkinci rahatsız olduğum şey ise bazı diyalogların çok başarılı yazılmamış olması. Böyle söyleyince genel bir durumdan bahsettiğimi düşünmeyin. Oyun boyunca sadece birkaç diyalog ekranında itici bulduğum birkaç cümle olmuştu. Mesela daha oyunun başlarında Adam'la birlikte şehre ulaştıktan sonra Adam'ın hemen göreve odaklanıyorsun, tipik Eve gibi bir cümlesi vardı. Buradaki sorun, arkadaş seninle tanışalı daha birkaç gün oldu. Sen Eve'in tipik davranışlarını nereden biliyorsun? İşte bunun gibi birkaç diyalog bahsettiğim konu. Tabii birçok oyuncu bunlara dikkat bile etmeyecektir diye düşünüyorum. Ama ben bu tür şeylere takılıyorum maalesef. Oyunun görsellik ve seslerine gelmeden evvel değinmek istediğim son bir sistem daha bulunuyor. Oyunda harika seviyede olan bir fotoğraf modu da var. Ben size bunları anlatırken hızlandırılmış bir şekilde bu modda neler yapabileceğinizi bir yandan da görüyorsunuz zaten. Eğer biraz görsel bilginiz, sanata ilginiz vesaire de varsa oyunda çekebileceğiniz fotoğrafların haddi hesabı yok. Stellar Blade şüphesiz benim bu zamana kadar Cyberpunk'la birlikte gördüğüm en başarılı ve detaylı fotoğraf moduna sahip oyundur. Kamera kullanımı, filtreler, efektler, Eve'in pozları, kullanabileceğiniz sahne ışıkları vesaire vesaire. Pek çok seçenek oyuncuya sunuluyor ve sonucunda da harika görseller elde edebiliyorsunuz. Görsellik ve seslere baktığımız zamansa ortaya çıkmış olan iş kesinlikle harika. Çevre tasarımları, karakter modelleri, animasyonları, oyunun genel sanat dili muazzam. Oyun özellikle çevre tasarımları anlamında bana bir defa daha Nier Automata'yı hatırlatmayı başarmıştı. Üstelik oyun tüm bunları gerek P S beş, gerek P S beş Pro ve gerekse bilgisayarda harika bir optimizasyon eşliğinde sağlıyor. Ara sahneler de yine oldukça etkileyici ve güzel kamera kullanımlarına sahip durumda. Özellikle aksiyon ağırlıklı olan ara sahneler oyuncuyu gerçekten etkilemeyi ve gaza getirmeyi de başarıyor. Seslerse özellikle müzikler anlamında bir efsane. Efektler, ambiyans sesleri ve seslendirmeler genel anlamda güzel bir seviyede olsa da müzikler çok ayrı bir yerde. Oyunun genel müzikleri, dövüş ve özellikle boss dövüşü müzikleri oyuncuyu alıp götürüyor. Ayrıca yine Nier Automata D L C paketiyle birlikte tekrardan o harika Automata müziğini de duyabilmek insanı daha da duygulandırıyor.
Evet, geldik bir inceleme videosunun daha sonuna. En başta da söylediğim gibi bu inceleme aslında oldukça geç gelmiş bir inceleme. Ve yapıp yapmama konusunda da oldukça kararsız kalmıştım. Lakin böylesine harika bir oyunun eski de olsa bir incelemeye hak ettiğine karar verdim. Özellikle benim gibi bu oyundan uzak durmayı tercih eden insanların fikirlerini belki değiştirebilirim diye düşündüm. Oyunun reklamlarını, oyunu A M M diye oynayan kitleyi falan bir kenara bırakın. Bunlar kesinlikle bu oyunu doğru şekilde yansıtan şeyler değil. Evet, oyunda seksi karakter, seksi karakter kostümleri vesaire gibi şeyler söz konusu. Ama bunlar zaten Nier Automata'da da söz konusuydu. Lakin oyunun asıl önemli kısmı bunlar değil. Oyun gerek mekanikleri, gerek hikayesi, gerek müzikleri ve gerekse dünyasıyla çok daha dikkat çekici bir durumda. Benim bu oyuna puanım dokuz. Stellar Blade her türden oyuncunun mutlaka oynaması ve deneyimlemesi gereken çok başarılı bir oyun. Bu nedenle de oyunu her oyuncuya rahatlıkla tavsiye edebilirim. Pişman olmayacağınıza emin olabilirsiniz. Ayrıca Shift Up'ın şu an devam oyunu üzerinde çalıştığını da biliyoruz. Ve bu da çok heyecan verici bir şey. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.
It's me you want.